E, kitapta cover olan chapter'ların bu Introduction chapter'ında bahsedilen bazı e, konu başlıkları var. Bir tanesi Introduction, bir tanesi e, Kubernetes'le beraber Kubernetes bize ne sağlıyor, e, ne gibi avantajları var, bunu e, öğreneceğiz. E, scaling your service and your teams, yani servisinizi scale ve team e, yani takımınızı scale etmekten bahsedeceğiz. E, infrastructure'ı nasıl soyutlayabileceğimizden bahsedeceğiz. Bir de Cloud Native Ecosystem'den size bahsediyor olacağım. Giriş yapmak gerekirse e, Kubernetes, konteyner, konteynerlaştırılmış uygulamaları dağıtmak için kullanılan açık kaynaklı bir e, yapı sağlıyor bize. E, ilk olarak Google tarafından geliştirilen Kubernetes, on yıllık bir deneyimden e, ve uygulama odaklı A P I'ler üzerinden konteynerlarda ölçeklenebilir ve güvenilir sistemler dağıtma tecrübesinden ilham alıyor. E, iki bin on dörtte tanıtılmasından bu yana Kubernetes dünyadaki en büyük ve en popüler açık kaynak projelerinden biri haline geliyor. E, neredeyse her halka açık bir bulut ortamında mevcut olan Kubernetes, bulut tabanlı uygulamaları geliştirmek için standart bir A P I haline gelmiş diyebiliriz. Bir Raspberry Pi bilgisayarından oluşan küçük bir e, kümeden yani en yeni makinelerle dolu bir veri merkezine kadar her ölçekteki e, bulut tabanlı geliştiriciler için uygun kanıtlanmış bir dağıtılmış sistem altyapısı aslında. E, Kubernetes de bu güvenilir ve ölçeklenebilir dağıtılmış sistemler oluşturmak için ve dağıtmak için gereken yazılımı sağlıyor. Peki bu güvenilir ve ölçeklenebilir dağıtılmış sistemler derken ne demek istiyoruz? Ee, günümüzde giderek daha fazla hizmet A P I'ler aracılığıyla ağ üzerinden bize sunuluyor. Ee, bu A P I'ler genellikle bir dağıtılmış sistem tarafından sunuluyor. Ee, A P I'yi gerçekleştiren çeşitli parçalar farklı mak- makinelerde çalışabiliyor. Bu ağ üzerinden birbirine bağlanan ve eylemlerini de ağ iletişimi yoluyla koordine eden A P I'larda yani günlük hayatımızın her alanında bunları kullanıyoruz. Yani mesela en yakın hastaneye nasıl gideceğini bulmak gibi e, bu A P I'lere giderek daha fazla güvendiğimiz e, için hani bu kritik işlemlerde bu sistemlerin de son derece gü- güvenilir olması gerekiyor.
E, sistemlerden bir parça bile çökse ya da çalışmayı bıraksa bile e, tüm sistem çalışmaya devam etmeli. E, aynı şekilde de yazılım güncellemeleri veya bakım işlemleri sırasında da erişebilirliğini korumalıdırlar. E, tabii son olarak bu giderek daha fazla insanın bu tür hizmetleri kullanmaya başlaması nedeniyle sistemler de ölçeklenebilir olmalı. Yani bu hizmetleri sunan dağıtılmış sistemin radikal bir şekilde yeniden tasarlanmasına gerek kalmadan kapasitesini sürekli artan kullanımla beraber büyütebilmeli e, bu sistemler. Hatta çoğu durumda da uygulamanızın maksimum verimlilikte çalışabilmesi için kapasitenin otomatik olarak büyümesi veya küçülmesi de gerekmekte. Tabii bu insanların bu konteynerlara ve Kubernetes gibi konteyner A P I'larını kullanmaya başlamalarının birçok nedeni var. Ee, ancak biz bu nedenlerin şu avantajlara dayandığına inanıyoruz. Ee, geliştirme hızının artması, e, ölçeklenebilirlik, altyapının soyutlanması, verimlilik ve bulut tabanlı bir ekosistemin e, bunlara ön ayak olduğunu söyleyebiliriz ki bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi e, velocity yani hız e, burada e, günümüzde neredeyse tüm yazılım geliştirme süreçlerinin en hızlı, e, en önemli bileşeni. E, yazılım sektörü eskiden böyle kutulu C D veya D V D'ler halinde dağıtılan ürünlerden saatlik olarak güncellenen web tabanlı hizmetlere doğru evrildiler. E, bu değişen manzarada e, sizin veya işte rakip firmanız arasındaki farkın yani genellikle böyle yeni bileşenleri ve özellikleri, feature'ları geliştirme ve dağıtma hızınız veya diğerlerinin, diğer rakip firmaların geliştirdiği yeniliklere tepki verme hızınız olarak da bunu anlayabiliriz. Tabii bu, tabii bu hız sadece böyle ham hızla tanımlanmıyor. Ee, kullanıcılarınız her zaman iyileştirmeler arasa da esas olarak yani son derece güvenilir bir hizmet bekliyorlar. Ee, yani bir zamanlar böyle her gece yarısı bakım alınan bir hizmet kabul edilebilir e, gözüküyor ama günümüzde tüm kullanıcılar için sürekli çalışma süresi bekliyorlar aslında. E, tabii bu yazılımlar e, değişiyor olsa bile. E, bu nedenle de hız yani saatte veya günde gönderebileceğiniz özelliklerin sayısından değil, yüksek oranda kullanılabilir bir hizmet sürdürürken e, gönderebileceğiniz şeylerin sayısıyla ölçülüyor. E, tabii bu bağlamda konteynerler ve Kubernetes hızla hareket ederken hizmeti kullanabilir durumda tutmak için ihtiyacınız olanları sağlıyorlar. Tabii buna da e, değişmezlik yani immutability, E, bildirimsel yapılandırma olarak bahsediyor bundan. Declarative Configuration olarak bahsedeceğiz. E, çevrim içi kendini onaran sistemler, yani self-healing systems. E, bu fikirlerin tümü e, yeni yazılımları güvenilir bir şekilde dağıtma hızınızı radikal bir şekilde arttırmak için birbiriyle iletişim halindedirler. Peki e, bu değişmezliğin değeri, yani Container ve Kubernetes e, geliştiricilerin a, e, değişmez altyapı, yani immutable infrastructure ilkelerine uyan e, dağıtılmış sistemler oluşturmasını teşvik eder. Bu değişmez altyapıda sistemde bir nesne oluşturulduğunda kullanıcı modifikasyonları yoluyla değiştirilmez. Geleneksel olarak bilgisayarlar bir yazılımın e, bilgisayar ve yazılım sistemleri değiştirilebilir altyapı, yani immutable infrastructure olarak ele alınıyor. Bu değiştirilebilir altyapıda değişiklikler mevcut bir sisteme güncellemeler olarak uygulanıyorlar. Yani bu güncellemeler bir seferde ya da uzun bir süre boyunca yayılabiliyor. Ya mesela e, Linux'ta da kullandığımız apt get update gibi bu sistemin yükseltilmesi değiştirilebilir bir sisteme yapılan bir güncellemeye bir örnek olarak verilebiliyor. Ama bu tabii apt komutu sırasında güncellenmiş ikili dosyaları indiriyor. Eski ikili dosyaların üzerine kopyalıyor ve bu yapılandırma dosyalarıyla güncellemeleri yapıyor. Ama mesela değiştirilebilir bir sistemde e, altyapının mevcut durumunu tek bir nesne olarak temsil edemeyiz. Yani bunun yerine e, zaman içinde biriken böyle güncellemeler ve değişiklikler olarak temsil edebiliriz. Bu birçok sistemde de e, bu güncellemeler sadece sistem yükseltmelerinden değil, aynı zamanda modifikasyonlardan da geliyor. E, tabii bu büyük bir ekip tarafından yönetilen herhangi bir sistemde bu değişikliklerin birçok farklı kişi tarafından yapılmış olması ve çoğu durumda da hiçbir yerde bir kayıt olmaması da yüksek ihtimaller dahilinde. Ama tabii buna karşılık bir değişmez bir sistemde güncellemeler ve değişiklikler serisi yerine e, tamamen yeni ve eksiksiz, eksiksiz bir imaj oluşturulur ve güncelleme eski imajın yerini yenisiyle değiştirerek tek bir işlemde değiştirir. Tabii bu konteyner dünyasında bunu e, somutlaştırmak için yazılımımızı yani yükseltmenin iki farklı yolunu düşünelim şimdi. Yani bir tanesi konteynere giriş yapabiliriz. E, yeni yazılımımızı indirmek için bir komut çalıştırırız ve eski sunucuyu, eski sunucuyu kapatır, yenisine başlatırız. İkinci olarak da direkt yeni bir konteyner imajı oluşturabiliriz. Bunu bir container registration e, kısmına bir push yapabiliriz. Ve mevcut konteyneri kapatır ve yenisini başlatırız. Yani aslında bu e, ilk iki yaklaşımda böyle büyük ölçüde birbirinden farklı görünse de e, yeni bir konteyner oluşturma işlemi güvenliliği, güvenilirliği biraz daha arttırıyor. Bunu nasıl yapıyor?
E, tabii buradaki temel farklılık oluşturduğunuz nesne ve onu nasıl oluşturduğunuzla e, oluşturduğunuzun kaydı. Yani bu kayıtlar yine bir sürümde farkları anlamayı kolaylaştırır ve bir şeyler ters giderse de neyin değiştiğini ve nasıl düzelteceğini belirlemeyi sağlıyor. E, ek olarak tabii mevcut bir imajı değiştirmek yerine yeni bir imaj oluşturmak, e, eski imajın hala bağlı olduğu ve hata durumunda hani hızlıca geri dönüş için kullanabileceği de anlamına geliyor. E, tabii buna karşılık yeni bir mesela ikili dosyayı mevcut bir e, binary dosyanın üzerine kopyaladığınızda böyle bir şeye geri dönüş aslında e, imkansız oluyor. E, peki bu bildirimsel yapılandırma, peki declarative configuration aslında e, bu değişmezlik, yani immutability yalnızca böyle cluster'ınızda oluşan konteynerlarla sınırlı değil. E, aynı zamanda hani uygulamanızı Kubernetes'e nasıl tam tanımladığınızla da ilgili. Kubernetes'teki her şey e, işte sis- e, sistemin istenen durumunu temsil eden bir bildirimsel yapılandırma nesnesi olarak bahsediyor bundan. Yani Kubernetes'in görevi de bu mevcut durumun bu istenen durumla eşleşmesini sağlamak. Yani e, değiştirilebilir veya değişmez e, altyapıya benzer şekilde bu bildirimsel yapılandırma e, bir, bir dünyanın durumunu e, bir dizi talimatın yürütülmesiyle tanımlandığı bir alternatif olan imperatif yapılandırma, yani imperative configuration karşıtı. Yani imperatif e, komutlar e, e, eylemleri tanımlarken bu declarative configuration, bildirimsel yapılandırmalar durumu tamam, tanımlıyor aslında. E, bu iki yaklaşımı anlamak için işte bir yazılımın e, üç kopyasını üretmek istediğimizi düşünelim. Bu imperatif bir yaklaşımdan bunu şöyle diyebilirdik. İşte A'yı çalıştır, B'yi çalıştır, C'yi çalıştır. Ama e, bildirimsel yapılandırmanın karşılığı ise replikalar üçe eşittir. Yani bu etkisi somut olarak ilan edilir. Yani bildirimsel yapılandırmanın etkileri e, yürütülmeden önce anlaşabildiğinden bu yapılandırma çok daha az hata yapmaya müsait. E, işte ayrıca kaynak kontrolü, işte kod incelemesi veya işte birim testi gibi geleneksel yazılım geliştirme araçları da bu bildirimsel yapılandırmada kullanarak işte imperatif talimatlar için mümkün olmayan şeylerde de kullanılabiliyormuş. E, bu e, bildirimsel altyapının kaynak kontrolünde saklanması fikri de genellikle e, kod olarak altyapı, yani infrastructure as code olarak adlandırılıyor. Peki e, kendini onaran sistemlerden e, bahsetmek gerekirse bunlar nedir? E, Kubernetes çevrim içi ve kendini onaran bir sistem. E, bu istenen bir durum yapılandırması aldığında mevcut durumu istenen durumla tek seferde eşleştirmek için hani birkaç e, dizi iş, eylem gerçekleştirmekle kalmıyor. Aslında e, mevcut durumu istenen durumla eşleştirmek için sürekli eylemler gerçekleştiriyor. E, Yani bu Kubernetes sadece hani sistemimizi başlatmak, başlatmakla kalmıyor. E, aynı zamanda sistemi dengesiz hale getirebilecek herhangi bir arıza veya bozulmaya karşı da koruyucu anlamına geliyor. E, bu Kubernetes gibi kendini onaran sistemler e, böyle DevOps ekibinin üzerindeki yükü azaltırken daha hızlı ve güvenilir onarımlar gerçekleştirerek sistemin genel güvenilirliğini arttırıyor. E, yani bu peki bu nasıl self-heal yapıyor? Yani bu onarma davranışı ne? Mesela bahsedelim ki işte Kubernetes'te üç replikanın istenen bir durum olduğunu ıı, varsayalım. Ee, yani sadece üç replika oluşturmakla kalmıyor Kubernetes. Bunun sürekli üç replika mı diye emin oluyor bundan. Yani manuel olarak bir dördüncü bir replika oluştursak Kubernetes bu sayıyı üçe indirmek için o dördüncüyü kaldırıyor mesela. Veya işte bir, bir üç tane de replikamız var. Bir tanesini e, yok ettik mesela. Down ettik. O zaman Kubernetes bunu üçüncüyü tekrar oluşturuyor. Çünkü e, buradaki e, self-healing sistemdeki bizim kazandığımız şey aslında e, bu DevOps ve ekibindeki operasyon ve bakım için ayrılan enerjiyi hani daha başka feature'lar veya işte test etme süreçlerindeki iyileştirmeler için kullanabiliriz. E, peki bu e, bizim servislerimizi ve takımlarımızı scale etmede Kubernetes'in rolü ne oluyor? E, bir ürün büyüdükçe hani hem yazılımımızı hem de bu yazılımı geliştiren ekiplerimizi ölçeklendirmek belli bir yerden sonra kaçınılmaz oluyor. E, neyse ki bu Kubernetes bu iki hedefe de yardımcı olabilir. E, Kubernetes bu ayrıştırılmış yani decoupled mimarileri tercih ederek ölçeklenebilirliği sağlıyor. E, ayrıştırılmış bir mimaride her e, bileşen diğer bileşenlerden tanımlanmış A P I'ler ve işte load balancer aracılığıyla ayrılıyorlar. Bu A P I'ler ve load balancer'lar kendi sistemin <clears throat> her bir parçasını da diğerlerinden izole ediyor. Bu load balancer'lar aracılığıyla bileşenleri ayrıştırmak işte hizmetinizi oluşturan programları ölçeklendirmeyi kolaylaştırıyor. E, çünkü bu programın boyutunu e, ve dolayısıyla bunun içerdiği kapasiteyi arttırmak e, hizmetinizin diğer katmanlarını ayarlamadan veya yeniden yapılandırmadan bunu başarabiliyoruz. E, sunucuları A P I'ler aracılığıyla ayrıştırmak bu geliştirme ekiplerini ölçeklendirmeyi kolaylaştırıyor. Yani çünkü her ekip yani tek bir küçük mikroservise odaklanabiliyor. Mikroservisler arasındaki A P I'ler yazılım oluşturmak ve dağıtmak için gereken ekipler arası iletişim yükünü sınırlayarak e, ekiplerin ölçeklendirilmesindeki en büyük kısıtlayıcı faktörü de e, azaltıyor.
E, burada e, hizmetinizi ölçeklendirmeniz gerektirdiğinde Kubernetes'in değişmez ve işte immutable ve deklaratif yapısı e, bu ölçeklendirmeyi son derece basit hale getiriyor. E, konteynerlarınız değişmez olduğundan replikaların sayısı ya yalnızca bir konfigürasyondaki bir sayı olduğundan e, hizmetinizi yukarı doğru ölçeklendirmek bu yapılandırma dosyasında, yani config'imizde bir sayı değiştirmekten ibaret. E, buna gere sonrası geri kalanı Kubernetes kendi içerisinde bunu hallediyor zaten. E, veya e, bir otomatik ölçeklendirme de kurabiliyorsunuz Kubernetes'e. E, Kubernetes bunu sizin için e, yapıyor. Ama bu tür bir ölçeklendirme şöyle bir şey sunuyor. Yani clusterlarınızda kullanılabilir kaynaklar olduğunu varsayıyor eğer siz e, oto otomatik olarak ölçeklendirmeyi açarsanız. E, ve bazı durumlarda da cluster'ın da kendisi de e, ölçeklendirebilir olması gerekebiliyor. E, ama yine tabii yine Kubernetes yine bunu e, kolaylaştırıyor. E, şimdi mikroservis e, geliştirme ekiplerinin ölçeklendirebilmesinden bahsedersek e, bu araştırmalar yani ideal takım boyutunun iki pizza ekibi, yani yani kabaca altı ile sekiz kişi olduğunu e, gösteriyormuş. E, daha büyük ekiplerde genellikle hiyerarşi sorunları veya işte zayıf görünürlülük veya iç çekişmelerden muzdarip ol- olabileceğinden bahsediyor. E, bu da e, çevikliği ve başarıyı engellediğinden bahsediyor. E, ve birçok projede de hedeflerine ulaşmak ve başarılı olmak için önemli ölçüde ölçüde daha fazla bir e, kaynağa ihtiyaç duyuyor. E, e, bu gerileme çözümünün de yaygın bir çözümü her birinin tek bir mikroservis inşa ettiği ayrıştırılmış hizmet odaklı ekiplerin geliştirmesinden olabileceğinden bahsetmiş. Her küçük ekip e, diğer küçük ekipler tarafından tüketilen bir hizmetin tasarımı ve teslimatından e, sorumlu olunca e, tüm bu hizmetlerin bir araya gelmesi bir nihai bir ürün ortaya çıkardığından bahsetmiş. Peki Kubernetes bunun için ne sunuyor? E, Kubernetes bu ayrıştırılmış mikroservis mimarilerini oluşturmayı e, kolaylaştıran birçok abstraction, yani soyutlama katmanları ve A P I'ler sağlıyor. E, podlar ve container grupları e, işte farklı ekiplerinden e, farklı ekipler tarafından geliştirilen imajları tek tek bir dağıtılabilir e, birim içinde bir araya getirebiliyor. E, tabii Kubernetes bu hizmetleri de bir mikroservisi diğerinden izole etme, izole etmek için bir hani böyle yük dengeleme veya bir naming de sağlıyor.
E, son olarak da e, Separation of Concerns for Consistency and Scaling'den bahsetmek gerekirse, e, farklı makinelerin e, birbirini etkilemeden aynı makinede bir arada bulmasını sağlayabiliriz. E, bu da mikroservis mimarilerinin genel e, gider ve maliyetini azaltabilir. E, tabii Kubernetes'in bu health check ve sürüm özellikleri de e, uygulama dağıtımı ve güvenilirliği için de tutumlu bir yaklaşım sağlıyor. E, peki bu bir public cloud olduğunuzu e, düşünelim. Yani bunun bir hedefi e, geliştiricilerin kullanabileceği, böyle kolay kullanılabilen ve e, kendi bir hizmet e, altyapısı sunan bir altyapı sağlamak. Bu public A P I'ların genellikle I T'den beklediği e, altyapılar, yani virtual machine'lerden beklediği e, altyapılar e, bunları yansıtacak şekilde tasarlanmışken bu e, geliştiricilerin kullanmak istediği kavramlara, yani bir application'lara odaklanmamakta. E, ama e, birçok durumda bu cloud, e, cloud sağ- sağlayıcısına özgü e, belirli detaylar ve hizmetler de içeriyor. E, bu A P I'ları doğrudan tüketmek, uygulamanızı birden fazla ortamda çalıştırmayı ve hani veya bulut veya fiziksel bir ortam arasında yaygınlaştırmayı da zorlaştırabiliyor. E, uygulama odaklı e, bu kapsayıcı A P I'lardan olan Kubernetes'e geçişin iki tane somut e, faydasından bahsetmiş. E, ilk olarak işte daha önce açıkladığımız gibi bu, bu Kubernetes'e geçiş e, geliştiricileri belli e, belirli makinelerden ayırır. Yani bu makine odaklı I T rolünü kolaylaştırır. Çünkü makineler cluster'ı ölçeklendirmek için topluca eklenebilir veya bulut bağlamında da eklenebilir. Geliştiricilerin bu e, özel cloud altyapısını A P I açısından uygulanan daha yüksek seviyeli bir A P I'yi tüketmesini sağlatabiliriz. E, bu geliştiricilerin uygulamaları container ima- e, image'lar olarak oluşturduğunda ve bunları bir taşınabilir Kubernetes e, aracıyla dağıt, dağıttığında, yani uygulamaları ortamlardan birine taşımak veya hibrit ortamlarda çalıştırmak e, yine bir basit bir e, bildirimsel yapılandırma, yani configsel olarak e, Kubernetes'te bunu yapabiliyor olacağız. E, peki bu container ve e, Kubernetes'in sağladığı e, geliştiriciler ve I T yönetimi için de e, yararlarından yanı sıra e, soyutlamanın e, bir somut ekonomik faydası da var. Çünkü bu geliştiriciler artık o makinelerle düşünmediklerinden e, uygulamalar aynı makinelerde birlikte yer alabilir ve bu uygulamaların e, kendilerine etki etmeden de yerleştirilmesini sağlar. E, bu da bir- birden fazla kullanıcının görevlerinin daha az makineye sıkıştırabileceğini anlamına geliyor. E, bu verimlilik de burada aslında efficiency'de e, bir makinenin veya sürecin yaptığı yararlı bir iş, e, bu işi yapmak için harcanan toplam enerjiye oran olarak ölçebiliriz. E, işte uygulamanın dağıtma ve yönetme konusundaki kullandığı mevcut araçlar veya işte süreçler, işte bir bash script olsun veya işte package güncellemeleri olsun, e, bir ölçüde verimsiz olduğu görülüyor. E, verimlilik tartışıldığında da e, genellikle bir sunucunun çalıştırılmasının maliyetini ve yönetim için gereken insan maliyetini düşünmek e, faydalı olabilir. E, bir sunucunun çalıştırılması için işte kullandığı güç kullanımı, işte soğutma gereksinimleri, işte veri merkezi alanı gibi faktörlere bağlı olarak da birden fazla maliyet içeriyor. Yani bir, hani bir sunucu monte ettiğimizde e, bir e, boş bir C P U zaman ve e, şey para kaybı aslında. E, bu nedenle e, sistem yöneticilerinin sorumluluklarından bir tanesi de hani kullanım oranını kabul edilebilir bir seviyede tutmak ve bu e, sürekli bir yönetim içinde e, olmak aslında. İşte burada da e, konteynerler ve Kubernetes'te buradaki e, iş akışını kolaylaştırmak, kolay- kolaylaştırmak için kullanılan bir e, araç diyelim. E, bu Kubernetes cluster içerisindeki makineler arasında uygulamaların dağıtımını ve işte otomatik, otomatikleştiren araçlar sağlayıp e, bunların verimliliğini arttırabiliyor. E, peki bu e, Kubernetes de başından beri e, geliştirmeye başladıktan beri hep ve genişletebilir e, ve açık bir topluluğa e, ayak uydurması için tasarlanmış. E, bu tasarım hedefleri doğrultusunda da e, Kubernetes'in etrafında e, büyük bir araç ve hizmet e, ekosistemi de oluşmuş. E, Kubernetes de tabii Docker ve Linux gibi e, açık kaynaklı olduğundan e, birçok birden fazla geliştirici işte işte sıfıra sıfırdan başlamaya gerek kalmadan işini bu direkt halihazırda yazılmış şeyleri kullanabiliyor. E, tabii bu Kubernetes'in piyasaya sürmesinden bu yana işte makine öğrenmesinden işte serverless programlamaya modellerine kadar hemen her, her görev için böyle araçlar geliştirilip açık kaynak olarak sunulmuş. E, buradaki bu ekosistemindeki bu zenginlik e, birçok kişinin de Kubernetes'i e, hem benimsemesini hem de kullanmasında e, güçlü bir role sahip. E, bir bulut ekosisteminden e, neredeyse her parçası için topluluk tarafından geliştirilmiş ve desteklenen projeleri kullanabiliyorsunuz. Yani böylece de size yalnızca e, hani sizin için özel olan bu business logic'ler veya işte işin mantığı ve e, hizmetlerin geliştirmesini yapmak kalıyor.